Merhaba, ben dermatoloji uzmanı Doktor Zahide Eriş Zorlu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin muzdarip olduğu konulardan bir tanesi gıdı sarkmasından bahsedeceğim. Gıdı sarkması aslında bir şeyden olmuyor. Yani hep anlatıyorum, bu videolarımda da bahsettim. Cilt sarkması, yaşlanma süreci, kemik, kemik üstündeki yapılar, işte S M A S tabakası, kas tabakası, onun üzerindeki yağ tabakası ve cilt. Yani bunların hepsinden etkilenen bir yaşlanma sürecimiz var. Ve yaşla birlikte bazı kemik yapılar özellikle küçülüyor. Mesela çene bölgesinde çene kemiği daha küçülüyor. Bu bölgelerdeki işte elmacık kemiği de küçülüyor ve bu geriye gidiyor. Geriye gittikçe üzerindeki S M A S tabakası da tabii etkileniyor ve şekil değiştiriyor, inceliyor. Bazı bölgelerde yağ tabakası atrofiye oluyor, yani küçülüyor. Bazı bölgelerde ise hipertrofiye oluyor. Yani mesela şu jawline'a yakın bölgelerde hipertrofiye olabiliyor ve bu da cildin gitgide bu şekilde sarkmasına sebep oluyor. Bu da gıdı bölgesinde sarkıklara sebep oluyor ve gıdı bölgesindeki sarkmayı siz daha net görmeye başlıyorsunuz. Şimdi bunu artıran bazı sebepler de oluyor. Sadece tabii bu söylediğim anatomik özellikler. Bu anatomide sarkma neyden oluyor? İşte yer çekiminin etkisine bağlı oluyor. Bunun dışında çok fazla ekrana bakarken işte gıdı bölgesini çıkaranlar, çok ekrana bakanlar, telefonuyla oynayanlarda o bölge birazcık daha elastikiyetini yitirip daha sarkmaya meyilli oluyor. Genetik yapı önemli, yaşam stili, işte sigara kullanımı, elastikiyeti bozan her şey bu bölgede sarkmaları artırıyor. Şimdi gıdı sarkması sadece dediğim gibi bir sebebe bağlı olmadığı için kişiye özel tedavi yapılması gerekiyor. Gıdı bölgesine baktığımızda kimi kişilerde yağlanma artışı oluyor. Yani o bölgede yağlanma oluyor. Yağlanma ile birlikte bir sarkma oluyor. Dolayısıyla yağlanması varsa lipolitik etkili mezoterapileri kullanıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Yağı eriten mezoterapi uygulaması yapıp o bölgedeki yağı azaltmaya çalışıyoruz. Veyahut da lazer lipoliz, yani lazerli işlemlerle veya ince fiber gibi lazer ışını veren bir takım cihazlarla içeriye girip yağı eritmeye çalışıyoruz. Yine H I F U uygulaması ile de derinliği artırarak yağı eritebiliyoruz. H I F U uygulamasıyla da yüzeyden yağı eritmeye çalışıyoruz. Bunun dışında ne var? O bölgede yağı sadece yağ ile birlikte değil, Cildin sarkmasıyla, yani cilt sarkması sebebiyle olan gıdılar da var. Şimdi bazen bana danışanlarım, hastalarım başvuruyor. Görüyorum ki diyorlar ki işte ben liposuction yaptırdım ama gıdım hala görünüyor. Halbuki bu gıdı gördüğümde liposuction, yani yağ alınmış zaten. Yağ ile ilgili bir gıdı olayı değil oradaki. Orada cilt sarkması var. Biz bu cilt sarkmasını farklı şekillerde tedavi etmeye yöneliyoruz. Peki bunun için neler yapıyoruz? Lazer lipoliz yapan mezoterapileri değil, cildin elastikiyetini artıran mezoterapileri bu sefer kullanıyoruz. Özellikle boyun bölgesinde ve gıdı bölgesinde cilt sarkması olan kişilerde altın iğne işlemlerini ve cildi uyaran, elastikiyeti artıran somon D N A ve hyaluronik asit bazlı mezoterapi işlemlerini uyguluyoruz. Cilt sarkması, yani elastikiyet kaybı olduğunda HIFU uygulamasını da özellikle boyun, gıdı bölgesi, dekolte bölgesinde kullanabiliyoruz ve o bölgenin kolajenini uyararak cilt elastikiyetini sıkılaştırıp gıdının sarkıklığını toparlıyoruz. Bunlar özellikle cilt elastikiyeti sebebiyle olan bir gıdı sarkmasıysa tek seansta değil, ilerleyen süreçlerde seanslarla yapılması gerekiyor. Yani burada sabretmek gerekiyor. Sabır ve istikrarla, yani o gıdı bölgesindeki sarkmanın ve boyun bölgesindeki iyileşmenin çok iyi olduğunu zamanla biz görüyoruz. Danışanlarımda da bu süreçlere hep şahit oluyorum. İlk başta çok böyle sonuç alamadıklarını düşünüp seansların sonunda gerçekten öncesi sonrası kıyaslamalarda ne kadar bir yol alındığını her seferinde tespit etmiş oluyoruz. Yani sabrederek gıdı sarkmasına iyi çözümler alabilirsiniz. Bunların dışında bir de tabii platisma bantları sebebiyle, yani o bölgenin kas tonusunun değişmesi sebebiyle gıdı bölgesi yine aşağıya doğru görünebiliyor. Yani bu bölgede platisma kasımız var burada bizim ve alt bölgeye, alt çene jawline hattına yapışıyor. Kas tonusuyla birlikte bu bölgeyi aşağıya doğru çekiyor. Bu bölgeye yapılan platisma bantlarını gevşeten botoks uygulamaları da kas tonusunun etki ettiği gıdı sarkmalarında süreç içerisinde işe yarıyor. Bunu da kombine tedavilere ekliyoruz. Yani aslında gıdı ve boyun işlemlerini hep kombine tedavilerle yapıyoruz. Peki gıdı sarkmanız çok yoğun. Bu tarz işlemlerle çözüm alamıyoruz ya da hani daha bariz, belirgin bir uygulama istediniz. Hızlı bir sonuca ulaşmak istediniz. Burada ip devreye giriyor. Ben özellikle ip uygulamasını boyun bölgesinde gıdı sarkmalarında sıklıkla kullanıyorum. Gıdı sarkması ve jawline hattını belirginleştiren, hızlı belirginleştiren bir işlem. İp uygulamasından çekinenler var. Genellikle danışanlarım bana geldiğinde işte ip uygulamasından da çekindiklerinden bahsediyorlar ama şimdi ip uygulaması şöyle bir şey.
Tecrübe ile birlikte, yani bu konuda iyi eğitimler almış bir kişiye yaptırırsanız hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadan güzel işlemler ortaya çıkar ip uygulamasında da. Şimdi orada hem uygun bir hasta seçimi, ip uygulamasına uygun mu bu hasta ve yaptığımız ipin kalitesi önemli ve yaparken biz orada enfeksiyon olmaması için sterilizasyona ne kadar dikkat ediyoruz? Bunların hepsi önemli. Eğer uygun şartlarda sterilizasyonu iyi, kaliteli bir iple uygun bir hastaya boyun gıdı sarkması için ip yaparsak hızlıca bir sonuç görüyoruz ve jawline hattının iyi çıktığını, boyun gıdı sarkmalarının hızlı düzeldiğini görüyoruz. Burada daha sonrasında işte bir toparlanma süreci oluyor. İki haftalık gibi bir süreçte işte şişlikler vesaire olabiliyor. Ondan sonrasında cilt kendini toparlıyor. Fakat sıklıkla yine ip yaptığım hastalarımda da o etkiyi uzun süre korumak için dönem dönem geliyorlar kliniğe ve altın iğne uygulaması, mezoterapi uygulaması gibi, fraksiyonel lazer uygulaması gibi işlemlerle cilt kalitesini iyi tutmaya çalışıyoruz ki yaptığımız ip kendisini daha uzun süre tutabilsin diye. Toparlarsak gıdı sarkmasında neler yapıyoruz? Gıdının tipine göre lazer lipoliz, lipolitik mezoterapiler veya cilt sarkmasına bağlı görünüyorsa cilt sarkması için HIFU, altın iğne, yine cildi uyaran hyaluronik asit, somon D N A gibi mezoterapiler. Bunun dışında işte iple yüz germe ve iple yüz germeye kombine fraksiyonel lazer, altın iğne, HIFU uygulaması gibi uygulamalar veya öncelikle HIFU arkasından yine iple yüz germe uygulamasını yapıyoruz. Bunlar gıdı sarkmasında ve jawline belirginleştirmede yaptığımız tedaviler. Şimdi burada bir tek tedaviye umut bağlamamak lazım. Yapılan hatalardan bir tanesi bu. Kombine tedavi önerdiği zaman hekiminiz bunu uygulamak ve sabretmek gerekiyor. Ayrıca evde yapılan bazı masajlar var. Bunlar da yanlış. Burada cildi daha çok sarkıtıp daha gevşemesine sebep olabiliyorsunuz. Çok fazla masaj yapmak, işte yüz yogasından faydalanıyorum diye çok fazla masaj yapmak da doğru değil. Gıdı sarkması problemi kişiye özel bir problem olduğu için klinikte güzel bir şekilde değerlendirilmeli ve tavsiye edilen işlemlerle bir yol alınmalıdır. Zaten eğer bu işlemlerle bir yol alınamayacak bir gıdı probleminiz varsa, estetik operasyon da sizin için uygunsa ve siz de istiyorsanız estetik operasyon da yaptırabilirsiniz. Buraya kadar beni dinlediyseniz videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.